Barış Terkoğlu, Erdoğan'ın kaybettiği Cumhurbaşkanlığı seçimi. Atatürk'ün ağzından çıktı mı? Bir kaynakta yazmıyor ancak cihanda sulh çizgisiyle uyuşuyor. Haliyle Atatürk'ün ilkelerini özetleyenler kullanıyor. Araplarla dost olun ama iç işlerine karışmayın. Artık çocuklar bile farkında. Erdoğan yine bir U dönüşü yapıyor. Ağzına geleni söylediği BAE, Suudi Arabistan, İsrail hatta Suriye ile yeniden başlayalım diyor. Olsun diye 15 Temmuz'un ya da Cemal Kaşıkçı'nın kanını unutmaya hazır olduğunu gösteriyor. Kendi davasını sunar gibi mahkeme dosyalarını kapatıp gönderiyor. Dışişleri Bakanı'nın anlattığına bakılırsa önümüzdeki günler Mısır'a da pardon denilecek. Türkiye'nin kadim Mısır'la barışması elbette çok iyi olacak. Muhasebe yapalım mı? Türkiye Mısır'la neden 13 yıl kaybetti? Yanıtını veren bir tanıklık var. Arafat'tan Talabani'ye, Saddam'dan Perez'e, Orta Doğu'ya rengini veren kritik liderlerle görüşen deneyimli gazeteci Nur Batur, biriktirdiği notlarını kitaba dönüştürdü. Orta Doğu'nun şahları, vezirleri, piyonları adıyla yayımlanan anılar, Mısır hikayesinin dört parmaklı Rabia işaretinden ibaret olmadığını anlatıyor. Tarih 1 Şubat 2009. Arap dünyasında ABD'nin de desteklediği Müslüman Kardeşler dalgalarının sesleri duyuluyor. Mısır'da henüz Hüsnü Mübarek iktidarda. Mısır'ın ikinci adamı Meclis Başkanı Fethi Surur Ankara'da. Acaba mesajı neydi? Batur o günü anlatıyor. Kahvelerimizi yudumluyorduk ki birden çok açık konuşmaya başladı. Aynen şöyle dedi. Bakın açıkça söylüyorum, biz Müslüman kardeşlerin ne olduğunu biliriz. Erdoğan ve AKP Müslüman kardeşler. Bundan eminiz. Çok rahatsızız. İşin ilginci AKP de Mısır'daki duruşunu pek gizlemiyor. Batur, Davos krizinden sonra bugün Washington Büyükelçisi olan Murat Mercan'la görüşmesinden aktarıyor. Filistin sorununda Mısır'ın ve Mübarek'in başrolde olduğunu hatırlatan Batur'a Mercan şöyle yanıt vermiş. Bakalım Mübarek o koltukta kalacak mı dedi. Çok şaşırdım. O sırada Arap isyanlarının başlayacağına ilişkin tek bir işaret yoktu. Öyle anlaşılıyor ki Orta Doğu'da iktidarları sarsan bahar, AKP içinde Müslüman Kardeşler kuşağı yaratma fırsatıydı. Erdoğan da buna hazırlanıyordu. Nitekim oldu. Mısır'da Mübarek, Müslüman kardeşlerin ve Mısır ordusunun da içinde olduğu geniş bir koalisyonla devrildi. Peki yerine ne gelecekti? 6 Ağustos 2011 günü Nur Batur'un karşısında Muhammed Mursi vardı. Ona göre yıllarca ABD'de yaşayan bir profesör olan Mursi, Müslüman kardeşlerin ılımlı yüzüydü. Ardından ikinci adam Profesör Mahmut Glozlan'la görüştü. Mısırlıların yaşamlarına müdahale etmeyeceğiz, koalisyona gideceğiz diyen Glozlan, konu Türkiye'ye gelince şunları söylemişti.
Abdullah Gül, Tayyip Erdoğan ve Ahmet Davutoğlu'na hayranım. Allah onları korusun ama Türk Anayasası Mısır'da uygulanamaz. Öyle anlaşılıyordu ki Mısır'da taşlar yerine oturdukça Müslüman kardeşlerle AKP arasında da farklılık oluşmaya başlamıştı. 12 Eylül 2011'de Erdoğan Kahire'ye giderek gövde gösterisi yapmıştı. Müslüman Kardeşler Organizasyonu'yla binlerce kişi tarafından karşılanmıştı. Orta Doğu'nun lideri olacağını sanıyordu. Gel gelelim Batur'a göre Erdoğan her şeyi yanlış anlamıştı. Erdoğan yükselen dalgayı kullanıp Müslüman kardeşleri kontrol edeceğini bile hayal etti. Ancak hesap hatası yaptı. Müslüman kardeşler Erdoğan'ı seviyordu ama büyük abi istemiyordu ki. Her şeyi bilen Erdoğan Arapların işlerine karışınca iş tersine döndü. Mayıs 2012'de Kahire'ye giderek Müslüman Kardeşler yönetimiyle görüşen Batur tabloyu şöyle özetlemiş. Beni en çok şaşırtan değişim Müslüman Kardeşler liderlerinin Erdoğan'a karşı tepkisi oldu. Bir yıl önce kahraman gibi karşılanan Erdoğan'la örgüt arasında soğuk rüzgarlar esiyordu. Müslüman Kardeşlerin lider kadrosundaki Ebul Futuh, 35 yıl sonra cemaatten kopup Cumhurbaşkanlığına aday olmuştu. Ebul Futuh, Tayyip Erdoğan'a yakındı. Batur'un anlattığına göre Müslüman Kardeşler, Cumhurbaşkanlığına aday göstermeyip karşıtlarını tahrik etmeden bir yol yürümek eğilimindeydi. Ancak Erdoğan bu fikirde değildi. Zengin iş adamı Ebul Futuh'u açıkça destekledi. Futuh iktidarıyla Mısır'dan Türkiye'ye bir kardeşler düzeni kuracaktı. Sonunda örgütü böldü. Müslüman kardeşlerin stratejisi de alt üst oldu. Bu da örgütün Erdoğan'a tepkisine neden olmuştu. Batur, Futuh'la da görüşmüş. Kitaptaki röportajı okuyunca Futuh'un yerine Erdoğan'ın konuştuğunu sanıyorsunuz. Bu durum Batur'u da şaşırtmış. Karşımda Ebu Futuh değil de sanki 2000'li yılların başındaki Erdoğan konuşuyordu. Üstelik Erdoğan'a tepkili olan yalnızca Müslüman kardeşler değildi. Atatürk'ü örnek alan laik modern muhalefet de kızgındı. Batur bu grubun adayı Ahmet Şerif'le görüşmesini aktarıyor. Sizce Mısır içinde Türkiye model olur mu diye sorar sormaz bir anda yüzü gerildi. Öfkeyle yüzüme baktı, bakın Mısır halkı hiçbir zaman Türkiye'nin yaptıklarını unutmayacak deyip yanımdan uzaklaştı. Şerif'in kimi kastettiği çok açıktı. Müslüman kardeşler Erdoğan'ın adayı Futuh'un çıkışıyla strateji değiştirmek zorunda kalmıştı. Aşağıdan gelen radikalizmin etkisindeki örgütün ilk adayı hapisteki Hayrat el-Şatır'dı. Ordudan veto yiyince İbre Mursi'ye döndü. Yedek lastik lakabı üstüne yapışan Mursi zorunlu olarak seçime girdi, kazandı. Erdoğan'a öfkeli Ahmet Şerif az farkla ikinci oldu. Erdoğan'ın adayı Futuh ise üçüncü olarak silindi. Sonrası biliniyor.
İleri şeriata doğru giden Mursi, kadın öldükten sonra kocası cesediyle 6 saat içinde cinsel ilişki kurabilir fetvasını onaylayınca kadın örgütleri sokağa çıktı. Günden güne büyüyen olayların sonunda ordu müdahale etti, Mısır'da yeniden düzen kurdu. Bütün adaylarla konuşan, miting meydanlarını izleyen, Müslüman kardeşleri gözleyen Batur her şeyin ardından şu analizi yapmış. Eğer örgüt Cumhurbaşkanlığına aday göstermek zorunda kalmasaydı ordu yine de darbe yapar mıydı? Bilinmez. Ancak Erdoğan'ın seçimlere karışması hem halktaki hem de ordudaki tepkiyi artırdı. Mısır'ı daha erken askeri darbeye sürükledi. Sempatik bir profesör olarak tanıdığım Muhammed Mursi ise Erdoğan'ın hayallerinin kurbanı oldu. Mursi mahkeme salonunda geçirdiği kalp kriziyle hayatını kaybederken Erdoğan Mısır oyununu sürdürdü. Ancak aradan geçen yıllar onun da yenilgiyi kabul etmesine neden oldu. Rabia işareti yavaş yavaş unutulurken Türkiye'deki Müslüman Kardeşler ofislerinin kapatıldığı, yayınlarının durdurulduğu haberleri birbirini izledi. Ey darbeci Sisi sözleri yerini elçimizi gönderiyoruz adımına bıraktı. Atatürk'ün yoluna sırtını dönen Erdoğan hem Mısır'da istenmeyen adam olarak kaybetti, hem Mısır'dan kopararak Türkiye'yi 13 yıl geciktirdi. Hem de Mısır'da darbeye sebep olarak Müslüman Kardeşler ve Mursi'ye kaybettirdi. Biliyoruz ki sınırsız yanılgıları, tükenmeyen hataları bitiren tarihten alınan dersler değil, gerçeğin delinip geçilemeyen duvarı. İnsanlığı geleceğiyle geçmişin karanlık tuğlalarını ayırt edenler barıştıracak. Barış Terkoğlu.